Tabii ki zaten bence böyle olması lazım. Artık 2020'de yaşıyoruz. Sosyal medya sadece gençlerin değil 60-70 yaşındaki adamların bile bir parçası. Hani olmazsa olmaz bir şeyimiz artık. Çoğu milletin gününün yarısı sosyal medyada geçiyor. Bu artık bir düzen olmuş.
Diyanet işlerinin şunu anlaması lazım. Bu ülkedeki herkes Müslüman değil. Bu ülkede Müslüman olmayan, ateist olan, dine inanmayan insanlar da var. Biz bir İslam ülkesi de değiliz. Biz yenilikçi bir ülkeyiz. Yani diyanet insanların dinine karışamaz. Sadece doğru bilgileri verir. Ayrıca diyanet işleri de kendine aldığı paraya bakıp böyle şeyleri demesi kolay. Önemli olan bakanlıklara para vermeyip sadece diyanet işlerine verip ülkeyi geliştireceklerini sanıyorlar ama sadece insanları din yoluyla kandırıyorlar.
Ha, tabii canım. Hani anayasayı açıp bir sayfa çevirseler sadece ikinci maddesinde yazar. Türkiye laik bir ülkedir. Hani milletimizin okuması gereken tek şey bence anayasa ki ülkenin nasıl geliştirebileceğini anlasınlar.
Ya sosyal medya şimdi o kendi dini yönünden bakıyor. Şimdi ben onların istediği şey şu. Ben siyasi hayatım boyunca hiçbir zaman siyaset yapmış bir insan değilim. Benim ailem de hiç karışmamıştır ama ben şunu söyleyeyim ki objektif olarak bakarsak yani İnsanlar isyan edecek tabii. Ben niye isyan etmeyeyim abi? Ben simit yiyorsam <laughs> ben 3. sınıf hukukçuyum. Yani eziyet çekiyorum. Ben öğrenirken bile ileride ne olacağımı düşünüyorum. Sonum ne acaba? Hani ülkede bir sıkıntı olacak mı diye düşünüyorum. Yani benim böyle şey düşünmem yerine benim derslerimi, bilimi düşünüp uygulamalı bir şekilde öğrenip bu ülkeye faydalı bir insan olmam gerekmiyor mu normalde? Ben mi yanlış biliyorum acaba? Yani kul olduklarını unutuyorlar, çok garip bir şey. Şimdi insanların dinine karışılmaz. Yani bazı insanlar iyi Müslümandır, bazı insanlar başka Hristiyandır, şeydir. Hani onlar daha çok Müslümanlık perspektifinden bakıyor. Belki adam hiçbir dine inanmıyor. Böyle bir fikri var, güzelce söylüyor. Tabii ki de aşırı abartı şeyler var. Her yerde var. Hayatımızın her günlük alanında, haberlerde de var yani. Ben bu sözü çok katılmıyorum. Diyanet Bakanlığı'nın da yani o kadar çok para aktarılmasına da üzülüyorum diyeyim ek olarak. Hani çok hafif konuşmaya çalışıyorum biliyorsunuz.
Sosyal medya çünkü doğruları yansıttığı için yani doğru işlerine gelmiyor bir tık bence. Çünkü sosyal medya olmasaydı şu an ülkemizde olan adalet bile olmayacaktı ki yok yani.
Haberleşmenin hızlı olduğu dünyada bana sorarsan gençlerin birbirinden haberdar olmasını istemiyorlar. Buna ciddi bir cevap vermek istedim o yüzden.
Cehaletin yayılması işlerine geliyor bence.
Cevabım bu kadar.
Ya şimdi sosyal medyanın genel bir bütününü Z kuşağı oluşturuyor ve hepsi birçok gerçeği böyle bahsediyorlar. O yüzden yani halk veya da işte devlet böyle genelde kuzu kuzu her şeyi kabul eden insanları istediği için o yüzden sosyal medyada da bu birazcık göz önünde bulundurulduğu gerçeklerden bahsedildiği için tabii ki böyle söyleyeceklerdir.
Evet. Şimdi ayıptır söylemesi de insanlar sosyal medyada açılmayacak yerlerini açıp ünlü oluyorlar. Bu adaletsizlik hem günah. Yani ne gibi?
Yani ya sonuçta onun özgür iradesi. Bunu yapabilir. Sana kul olduğunu unutturuyor mu bu?
Yani.
Bir açıdan baktığı zaman doğru ama bir açıdan baktığın zaman da yanlış. Şimdi yani ben Diyanet'i bak açıkçası şöyle söyleyeyim. Diyanet'in söylediği açıklamaları kimse kale almasın. Vallahi diyorum, Müslüman olan insan kitap var. Hani her şeyimiz var, ilmi haller var. Gidip kendileri okusun. Arkadaşlar lütfen ama sözüme müdahale ediliyor. <laughs> Hayır, müdahale ediliyor. Telefonu çıkar deyip duruyor ya. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. <laughs> Yani dediğim gibi Diyanet'in sözüne daha çok inanmayıp bence kitaptan okusalar daha mantıklı olacağını düşünüyorum yani baktığınız zaman.
Bence zararlı.
Ya bence de zararlı. İnsanın psikolojisini bozuyor. Millet orada tatil yapıyor. Sen buradaysan şayet kul eşit olmadığını görüyorsun kulun.
Kısacası insanlar birbirine özeniyor. O yüzden de herkes kendinden vazgeçiyor. Kendi olmuyor.
Kul olduğunu unutturuyor mu?
Evet, kul olduğunu unutturuyor.
Ben unutmadım şahsen kanka.
Yo, ben de unutmadım da insanlar unutuyor.
Tamam o zaman öyle diyelim.
Değişmeyen insanlar unutmuyor.
Unutturuyor diyelim.
Tamamdır.
Diyorsa doğrudur.
Hayır, unutturmuyor. Bu kişinin kendi özgür iradesine bağlı. Yani kullandığınız sosyal medya platformlarına bağlı. Yani kişi nasıl kullanmak istiyorsa o şekilde oluyor. Bu bence çok farklı bir düşünce.
Ya zaten unutsunlar bence artık. 2021'e geldik. Hala din baskısı olan bir yerde yaşamak çok sıkıntılı. Yani bu derece din baskısı olan bir yerde yaşamak çok sıkıntılı. Yani dini direkt yok etsek aslında çok daha güzel bir yer olabilir burası. Yani çünkü din artık bir kolluk kuvveti görüyor gibi bir şey var artık yani.
Sosyal medya faydası da var, zararı da var. Yani aslında bence zararından çok faydası var. Çünkü bazı şeyleri hani internetten araştırdığımızda daha iyi biliyoruz, daha iyi buluyoruz yani. Yani bence zararından çok faydası var.
Sosyal medya bana kul olduğumu unutturmuyor. Bu diyanet bunu diyor değil mi? Şu para size Allah'ınızı unutturuyor. Lütfen biraz dikkat edin. Biz sosyal medya bize unutturmuyor lütfen. Yani biz genciz. Her insanın telefonu var. Şimdi bir dayı çıkar gelir der ki telefonunu göster. Ben şu telefonum 200 TL. Yani hiçbir şey yapamıyorum, açılmıyor telefonum. Lütfen yani gençlerle alıp veremediğiniz ne bilmiyorum. Yani gençlerin size ne yapacağınızı çok iyi bildiğiniz için böyle söylüyorsunuz. Lütfen dikkat edin.